Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Gelirken vesaire
Şimdi bugün ampul testimizi yapıyoruz.
Sizi de kaç kere rahatsız ettim.
Bu gördüğünüz ampulümüz 26 wattlık tasarruf ampulümüz.
Başkanım şöyle, başkanım şöyle yapabiliriz, şöyle yapabiliriz. Faal çalışan bir insanız.
Göremiyorsunuzdur belki de. Hemen size wattını göstereyim.
Tabii ki görevle ilgili. Ben üzerimize düşen görevi fazlasıyla yaptığımızı düşünüyorum HEPAR'dayken.
Evet, şu anda 26 watt yazısını
HEPAR'da da zaten 1 Bizim amacımız hiç değişmedi. Aynı şekilde devam ediyor.
şu an gördünüz sanırım.
Başkanım ben size tüzüğü atıyorum.
Evet, şimdi bunu takıyoruz. Cihazımız watt ölçüm cihazı.
Bugün Turan mesela atıyorum.
Öncelikle.
Turan Ocakları'nın başkan yardımcısı görüştüm.
Şimdi watt ölçüm cihazımız çalışıyor. Bu ampulün kaç watt akım çektiğini gösteriyor.
Her türlü yanınızdayız diye bir şey aldım. Çünkü Kuvayi Milliye hepsinin üstünde bir oluşum.
Evet, 26 watt olan bir tasarruf ampulümüz
Veya X bir kişi olmuş, oluşumun başında şu olmuş, bu olmuş.
39, 38 watt gibi bir 40 watt arasında gidip geliyor.
Öyle bir bizim egomuz da yok.
Evet, şimdi şunu ifade edeceğim.
Anlatabiliyor muyum? Öyle bir egomuz yok. Kesinlikle.
Bir de şimdi bizim A sınıfı
Bizim için önemli olan şu Türkiye, kendimizi Türkiye Cumhuriyeti bırakabilmek.
7 wattlık
Başka bir amacımız yok.
gördüğünüz üzere LED Çinlilerin yaptığı ampul.
Yani A Partisi olmuş, B Partisi olmuş, C Partisi olmuş, bu partiyle ilişki olmuş ama tüm Türkiye Milliyetçi arkadaşlarımız destekliyor şu an bizi.
Piyasada değeri 7,5-10 lira olan bir ampulden bahsediyorum size. Hemen çıkarıyorum gözlerinizin önünde. Ölçüm cihazımız da burada.
Desteklemek zorunda kalacaklar zaman görecekler.
Evet, ampulü bakın.
Desteklemek zorunda desteklemeye Biz partiyle işimiz yok.
Şu gördüğünüz ampul 7 wattlık tasarruflu LED ampul arkadaşlar.
Kesinlikle bunu ben zaten belirttim.
Çinliler bunu böyle yapmış.
Her görüştüğüm kişiye söylüyorum.
Evet.
Bizim partilerle, siyasilerle kesinlikle işimiz yok.
7 watt'ta çalışıyor şu an, görüyorsunuz. Evet, tabi biz 7 watt diye aldık.
Bizim amacımız kesinlikle vatanımız, bayrak budur.
Maalesef <laughs> şu an 67 watt çekiyor.
Başka bir şey yok. Bayrak bizim namusumuz. Bayrak gittikten sonra bir anlamı yok.
Evet, yani
Gidiyor da şu an.
ilginç. Az önce 70 çekmişti. Az <laughs> düşmeye mi başladı acaba? Neyse, yani amacımız insanlarımızı bilgilendirmek. Çin mallarının bu kadar yani %1000 yalan olduğunu, yani elimizde watt makinamız olmasa kesinlikle halkımızı kandırıyorlar.
Tamam.
İnanacağız yani. İnanın. Piyasada gördüğünüz 2 liralık ampuller bundan daha az elektrik yakıp daha fazla ışık verebiliyor.
Ya bizim tüzüğümüz şu sadece
Az önce gördüğünüz 38 watt çeken bir ampul
yani yüz yüze onu diyeyim ben. Keşke yüz yüze görüşebilsek.
daha fazla ışık verebiliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Gerekirse Ankara'ya da geliriz. Yani ustamız yakınız, yani ustamız yakınızsa sorun değil.
37 watt çekiyor. 38 watt çekiyor. Fakat bu 7 watt denilen ampul 67-70 watt çekiyor.
Ankara'ya kesinlikle geleceğiz. Biz Kuvayi Milliye'nin anıt edeceğiz.
Bu yüzden bilginiz olsun.
Bunu da belirteyim.
Teşekkür ederim bütün halkımıza.
İlgili ince şu an biz bu kurduğumuz derneğimizin hem ticaret olarak kullanıyoruz, hem iş yerimiz, hem dernek olarak kullanıyoruz.
Hürmetlerle. Enerjisan olarak her zaman halkımızın yanındayız. Çin mallarını boykot ediyoruz arkadaşlar.